Şehirlerin, bölgelerin ve akabinde ülkelerin gelişimi, başta toplumsal bilincin yaşatılması, sonrasında ise güçlü ekonomilerin oluşmasıyla sağlanır. Üzümlü'de sanayi, teknolojinin gelip kapıya dayanmasıyla hayat buldu. Nitekim Üzümlü'de atölyelerde üretilen tüfekler zaman içinde talepler yetişmez oldu. İleri teknolojinin en son araç, gereç ve makinelerini Üzümlü'ye getiren belde müteşebbisleri dünyaya kendi adını bu şekilde yatırımlar yaparak duyurdular. Bu yatırımlardan biri de belde sakinlerinden, aynı zamanda genç iş adamlarından Ahmet Balıklı ve kardeşleri. Balıklı Silah Sanayi iki bin altı yılında aile şirketi olarak Üzümlü'de kurulmuş olup, av tüfeği alanında kendi geleneksel değerleriyle, bunun yanında teknolojik gelişmelerle adından söz ettiriyor. beş bin metrekare kapalı alan, toplamda ise on beş bin metrekare alana sahip olan firma, istihdam olarak yaklaşık yüz elli kişiye iş olanağı sağlayarak Üzümlü'nün adını gururla taşıyor.
Üzümlü bölgesinin genç silah sanayicilerinden Balıklı Silah Sanayisi'ndeyiz. E, Yönetim Kurulu Başkanımızın misafiriyiz.
Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Balıklı Silah Sanayi'nin Yönetim Kurulu Başkanıyım. İsmim Ahmet Balıklı. iki bin altı yılında av tüfeği imalatı yedek parçalarını yapmak üzere kurulmuş bir firmayız. Daha sonra bize gelen müşterilerimizden gelen talep üzerine av tüfeği üretmeye başladık. Av tüfeğinde şu anda yedi sekiz tane model yapıyoruz. Firmayı ben yirmi yirmi beş yaşında kendim kurdum.
Evet.
Kardeşlerimle beraber kurdum. Bizde bir bütünlük vardır. Biz dört kardeşiz. Üç kardeşim bu fabrikayı yönetim, atölye yönetimi, imalat paylaştırdım hepsini.
İmalat.
Bir tanesi de Türkiye genelinde pazarlama ağına bakıyor. O da satışlar yapıyor. Yani Türkiye'deki satışta kardeşim yapıyor. Fabrikada da üç kardeş yürütüyoruz.
Ahmet Bey, e, lokasyonunuz nasıldır? E, istihdam olarak kaç kişiye e, istihdam sağlıyorsunuz?
Biz şu anki e, personel sayımız yüz kişi yaklaşık. E, yalnız ben dışarıda fason yaptırdığım işlerimiz de oluyor bizim. Mesela işte yüz elli kişi buluyor şu anda.
Kurulduğu tarihten bu yana firma, silah sanayisi, otomotiv sanayisi, medikal ve fason bazı sektörlere parça üretimi üzerine yoğunlaşmıştır. Aynı zamanda şirket, av tüfeği ve av malzemeleriyle ilgili ihtiyaçları en kısa süre içerisinde en uygun fiyata, en kaliteli şekilde temin etmektedir. Ürün çeşitleri olarak firma şarjörlü, pompalı, yarı otomatik, havalı tüfek, tek kırma ve süperpoze olmak üzere yedi farklı segmentte av tüfeği imalatı yapmaktadır.
Ahmet Bey, e, hedefleriniz büyük. E, üretilen ürünler hakkında bizlere bilgi verir misiniz?
Şu anda çok modelimiz var bizim. Ama işte kısaca size anlatayım bunları. Önce havalı nişan tüfeği var. Bunu biz genç arkadaşlar için, çocuklar için ürettiğimiz bir tüfek. Yani havayla çalışıyor, yaylı bir sistem. Ateşli değil. Sadece bunun satışı da serbest. Sıkıntısız bir tüfek. Bunu
Bu balonların vurulduğu silah mı oluyor?
aynen öyle. Hedeflere sıkıyorlar bunu. Ondan sonra biz bir de bunu çok yaptığımız için yurt dışında da çok yapıyoruz. Yaklaşık kapasitemiz bunda ayda beş bin tane falan üretim yapıyoruz. Ateşli silahlarda tek kırma, on iki kalibresi, yirmisi, otuz altısı hepsini yapıyorum. Pompalı av tüfeği, otomatik av tüfeği, yarı otomatik av tüfeği, tabii bunların hepsi tam otomatik silahlar değil. Çünkü onlar yasak.
Şimdi bir de moda olan, çok satılan, çok tutulan tactical tüfeklere çok heves ediyorum. Tactical tüfeklerde şarjörlü tüfek yaptım on iki kalibre. yirmi kalibresini yaptım. yirmi kalibresini işte, e, satışa bu hafta başladık. Satıyoruz.
Pazarlama politikası olarak bayi sistemi üzerine çok yoğun çalıştıklarını belirten Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Balıklı, özellikle Ar-Ge yani araştırma ve geliştirmeye önem verdiklerini, ayrıca firmanın da tasarımını kendi bünyesinde yaptığını belirtti.
Bizim şöyle bir kuralımız var. Çok ciddi bir kuraldır bu. Mesela bir parakendeci bir şahısa bir fabrikadan direkt satış kesinlikle yapmıyoruz. Bayilerimiz var il ve ilçelerde. Sürekli onları ziyaret eden firmamız var. Malımızı toptan ver-, verdiğimiz firma var. Dağıtımını yapıyor. Biz onlara üretiyoruz. Doğru malı doğru şekilde, kaliteli şekilde yapıyoruz. Onlar da müşterilere ulaştırıyor.
Balıklı Silah Sanayi'nin e, bayileri de Balıklı ismi üzerine mi yoksa e, herkes kendi ismini onlara bayileri...
Onların, onlara biz sadece bayilik veriyoruz.
Evet.
Mesela ürettiğim bir firma, diyorum ki Balıklı Silah Sanayi'nin yetkili bayisidir gibi bayilik veriyorum. Gönderdiğim tüfekleri satıyorlar. İki tane bayi yan yana ise yanındakine mal vermek uygun olmuyor. Biz sadece bunu paylaşıyoruz. Sorun var mı? Kalitede sıkıntı var mı? Daha iyisi nasıl yapılır? Bizim Ar-Ge'miz çok güçlü. Atölyemizde bu yapmış olduğumuz tüfeğin bütün kalıplarını, tasarımını, çizimlerini, her şeyini burada yapıyoruz.
Üzümlü'de her sokağın ve caddenin içinde karşılaştığımız tüfek sektörüyle ilgili gelecek hedeflerini firma yönetim kurulu başkanı Ahmet Balıklı mikrofonlarımıza anlatıyor.
Firmanın genel olarak bir e, bir hedefi var mı tek bir nokta üzerine?
Kesinlikle var. Özellikle çok heves ettiğim bir şey var. Savunma sanayine çalışmak.
Evet.
Yani devlete mutlaka ağır silahlardan savunma için ne, ne ihtiyacı varsa bunları üretmek.
Ordunun e, silah sanayisine talip olmak istiyorsunuz. Doğru mu?
Tabii ki kesinlikle evet. Çünkü biz ancak bu şekilde daha iyi büyüyebiliriz. Dünyaya kendimizi daha iyi duyurabiliriz. Bizim amacımız bir, Bak bir, çok kaliteli ürün yapmak. Çok fazla yapmak. Çok çalışmak. Bizim amacımız bunlar ya. Bak bir de fiyat. Buraya soru işareti koyuyorum. Dünya artık şuna gidiyor. Çok yapmak, çok üretim yapmak, çok satmak, ne bileyim paraya hesaplı verebilmek.
Evet.
O zaman inanıyorum ki Türkiye'deki bu silah firmaları daha çok büyüyecek.
Yılların tecrübesiyle yurt içi ve yurt dışı arenada bir dünya markası olma yolunda hızla ilerleyen firma yaklaşık olarak kırk ülkeye ihracatını yapmaktadır. Tüfek almak isteyen vatandaşların her telefonuna yanıt verdiğini anlatan Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Balıklı, kesinlikle internet yoluyla yapılan satışlara çok karşı olduğunu, bunun yanında tüfek almak isteyenlerin çok dikkatli olmaları gerektiğini Tarım Türk mikrofonlarına anlatıyor.
kırk tane ülkeye gönderiyoruz.
Evet.
Az ya da çok fark etmiyor. Sürekli gönderiyoruz.
Vatandaşlarımıza da bir fabrika sahibi olarak e, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Nelere dikkat etmeliler? E, neler yapmalılar?
Ya benim şu en çok dikkat ettiğim konu mesela internetten tüfek alıyorlar. Bu ara biraz bakıyorum.
Evet.
Adamlar yazmış internetten üç yüz elli liraya tüfek var, iki yüz liraya tüfek var. Ben bunu kesinlikle tasvip etmiyorum. Bir tüfeğin namlusu kesinlikle dolu demirden delinmelidir dört bin yüz kırktan. Çünkü bu atış esnasında patlarsa parmaklarını koparır. Çok tehlikeli. Bu işlerin vebali var ya.
Evet.
Biz her tüfeğimize, her modelimize doludan dört bin yüz kırktan namluyu deleriz, tüfeğe öyle takarız. Parası bir yana vicdanen biz rahat edemiyoruz yani. Paraya bakmıyoruz burada. Kim ne yapar? İyi araştırsınlar, firmayı araştırsınlar, kaliteyi araştırsınlar, telefon açsınlar, internetten baksınlar. Her türlü, her konuda yardım ederiz. Bilgi alsınlar. Beni gün, günde, bak ben bu iş yerinin sahibiyim, yönetim kurulu başkanıyım. İnan tüfek alacak üç dört kişi bana ulaşıyor. Günde dört beş kişiyle konuşma yapıyorum. Anlatıyorum, bilgilendiriyorum.
Evet.
Adam beni arıyor. Örnek veriyorum, Sakarya'dan arıyor. Ben onu Sakarya'daki bayime yönlendiriyorum.
Evet.
Her türlü, her türlü desteğe vermeye hazırız. Arasınlar yeter. Yani tüfek alacak müşteriler beni aradığında, örnek de verdim ya az önce, Sakarya'daki bayiye yönlendiriyorum. O yardımcı oluyor. Hatta ve hatta bayi müşteriyle iyi ilgilenmediği zaman bana geri dönüş yapıyor. Ben bayiyi arıyorum. Kardeşim adam sorunu niye çözmüyor? Derdin ne? O, oraya bile müdahale ediyorum yani.
Son müşterinin memnuniyetini e, takip ediyorsunuz.
Yani evet, kesinlikle. Müşteri tüfeği alıyor, av tüfeğini. Aradan iki ay sonra arıyor beni. Ya şöyle bir sorunum var, bunun bir yedek parçası var mı? Kesinlikle yedek parçasını kargo yapıyorum, gönderiyorum. Müşterinin işini her türlü hallediyorum. Zaten bunları yapamazsam ayakta kalamam. Kalamayız yani.
Önem, güven ve tecrübenin adı olarak Üzümlü'de çalışmalarına aralıksız olarak devam eden firma, ülkenin ihtiyacı olan yerli silah üretiminde çok istekli olduğunu belirten Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Balıklı, gerekli izinler alındıktan sonra yerli silahta da firma olarak bu alanda olmak istediklerini belirtti.
Balıklı silah sanayi av tüfeği üretiminden yivli silah sanayiye geçecek mi? Onu sormuş olayım size.
Evet, geçecek. Şu anki projelerimiz o. İzinlere başvurduk. Bu izinler yaklaşık üç ya da dört ay sonra inşallah çıkacak. Yivli, yivli av tüfeği portatifini üreteceğiz. Üretimine başlayacağız. Artık bizim devletimiz benim yivli silah üretimime, üretmeme izin veriyor. Zaten ben bu fabrikayı yaparken bahçe duvarlarından iç sistemine kadar, yani ben bu hep tesis gü-, o yivli sisteminde yapabilmen için tesis güvenlik belgesi alman gerekiyor. Tesis güvenlik belgesindeki kuralları, her şeyi ben okudum, araştırdım.
O aynen.
Mesela du-, bahçe duvarlarına kadar, nizamiyesine, girişine, her şeyine kadar şu an tesis güvenlik şartlarına uygun yapıyorum ben burayı.
Şu anda fabrika o amaçla gidiyor.
Evet, o amaçla gidiyor. Ben bunu ne zaman bitiririm? iki üç ay sonra tel örgü içerisine komple almış olacağım. Nizamiyemiz bitmiş olacak. Silahlı güvenlikleri neyse ne gerekiyorsa hepsini yapmış olacağım.
Üzümlü'de doğup büyüyen, sonrasında hem kendi yöresinin, bölgesinin ve ülkesinin adını dünyanın kırk ülkesine yazdırarak önemli bir değer katan firmanın yönetim kurulu başkanı Ahmet Balıklı, mikrofonlarımıza Üzümlü'nün yaşantısını anlatıyor.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Üzümlü apayrı bir dünya.
Gerçekten öyle.
Evet. Ya ne bileyim, atalarımızdan bize silah kalmış. İşte iyi yapanlar, yapamayanlar. Hatta var ya, bazı arkadaşlarımız var, evlerinin altına silah yapıyor. iki yüz tane av tüfeği yapıyor, satıyor, para kazanıyor. İnanılmaz bir iş istihdamı var burada. Biz Beyşehir ilçesine bağlıyız. Sabah mesela Beyşehir ilçesinden yaklaşık on beş yirmi tane otobüs geliyor. Yani bin kişi falan çalışan geliyor.
Çalışan geliyor.
Evet, bin kişiye yakın. Bu çok iyi bir şey. Bak hiçbir şekilde mesela buradan Üzümlü'den bir aile göç olarak İstanbul'a hiç gitmez.
Son yirmi yıldır gitmediğini öğrendik muhtarımızdan.
Gitmez. Evet, gitmiyor nedense, gitmez. Çünkü iş var. Gerçekten söylüyorum, düzgün, eline iş yakışan ustabaşı arıyorum mesela. Şu an bulamıyorum. Sıkıntı oluyor yani.
Evet.
Yani bizim burada adam sıkıntısı var.
İş var, çalışan.
İş var, evet.
Aslında anlattığımız hikaye bir yörenin kendi değerleriyle ayağa kalkarak kendi markasını dünyanın farklı kültür ve coğrafyalarına gönderen ve birlikte hareket etme olgusuyla başarıdan başarıya koşan Anadolu'nun kadim insanlarının hikayesi. Tarım Türk Bir Şehir Bir Sektör programı olarak başta Üzümlü halkına, değerli muhtarı Salih Özparlak Bey'e ve Balıklı Silah Sanayi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Balıklı'ya ve ekibine teşekkür eder, başarılar dileriz.
Sevgili seyirciler, bu hafta Üzümlü Beldesi'ni tanıtmış olduk. Başka bir programda görüşmek üzere.